Peki son ortada dolaşan bir dedikoduyu size nakledeyim.
Evet.
İşte bu Yargıtay kararında belki etkisi olmuştur bunda. Adnan Hoca Türkiye'den ayrılacak, Amerika'ya gidecek. Yaşamını da bundan sonra Amerika'da sürdürecek.
Evelallah aslanlar gibi vatanımdayım yani. Hiçbir güç beni buradan çıkaramaz. Allah'ın izniyle. Öyle hapis mapis falan bunlardan hiçbir şekilde etkilenmem. Boşa seviniyor böyle diyenler. Benim için iftihar olur. Hazreti Yusuf 7 yıl yatmış. Ben de 14 yıl yatsam daha da büyük bir şeref olur. Yani öyle bir şeyden çekinmem ben.
Yani ülkeden ayrılmak, kaçmak gibi bir düşünceniz.
Arkadaşlarım da gocunmaz. Efendim? Asla ben vatanımı hiçbir şekilde terk etmem. Benim toprağım, kendi kardeşlerim, kendi arkadaşlarım. Onu düşünenler boşa düşünüyorlar. Yani boş bir ümit içindeler. <laughs>
Yani sizden kurtulamayacaklar.
Benden <laughs> ben aslında beni tanısalar çok severler. Tanımak istemiyorlar. Ben onu anlayamıyorum. Niye? Gelsin konuşalım. Mesela Ertuğrul Özkök gelsin konuşayım. Ya ben geleyim onun yanına gidip konuşayım. Veyahut diğer şahıslardan da gidip görüşelim, konuşalım. Yani tanıdıkları gibi biri değilim ben. Boş yere bunu yapıyorlar. Kafalarında bir sanal korku meydana getirmişler. Boşa ürküyorlar. Ben hoş sohbet, böyle sevecen, sevgi dolu, makul bir insanım. Yani öyle anormal karanlık yönleri olan, bilinmez, meçhul falan bir insan değilim.
Ama etrafa yansıması öyle değil.
Yani şeytanın yoğun bir faaliyeti var. Beni çok ters göstertiyor insanlara. Ya merak ediyorsa gelsin bir konuşalım. Yani aynı ortamda bulunalım, sohbet edelim, beni yakından tanısınlar. Bu nedir bu panik, bu korku yani? Hiç tanıdıkları gibi bir değilim ben.
Yani siz Adnan Oktar'dan korkulduğu inancında mısınız?
Korkan var, tedirgin olan var, işte şüphelenen var, inanan var.
Ama insanlar çocuklarının kendilerinden uzaklaşmasını, kopmasını, bir elin ki o Adnan Oktar'ın eli olarak ifade ediliyor. Onlardan bunu çekip çıkarması, alması, götürmesi insanlarda yani korku var mıdır ama haklı endişelere de neden oluyor.
Bu tamamen yanlış anlaşılmaya dayalı bir şey. Ben mesela Cevat Hoca şimdi muhalif ama ben bizim evimize gelmişti. Konuşmuştuk, sohbet etmiştik. Beni canı gibi sever. Kitaplarından Darwinizmi anlatmak istemişti. Ona bilgiler verdim, kitaplar verdim anlatabilmesi için.
Cevat Hoca sizi canlı yayında gelsin kitapları konuşalım dedi. Bakalım ne kadarını kendisi yazmış görelim dedi.
Ama Cevat Hoca şöyle yapsa daha güzel olmaz mı? Benim yaptığım kitapların bak o kadar çok diyor ayrılanlar var, profesörler var, arkadaşlarım var, çevrem var diyor. Bayağı konular açıklayan insanlar var. Bunlar toplansınlar, benim yazdığım kitapların benzerini yapsınlar. Ben kitap yazmayı durdururum, onlara tabi olurum, daha güzel olur. Ellerini öperim, arkalarından gelirim. Yani hem yapamayıp hem de yapana böyle söylese olmaz. Benim bulunduğum yerde bu kitaplar oluyorsa, bu kitaplar benim vesilemle oluyordur ve ben yapıyordumdur.
Peki Adnan Bey şey soracağım.
İnşallah.
Ceylan Özgür'ün yaşadıkları sonrasında sizin avukat arkadaşlarınız özel uçak tutuyorlar. Özel uçakla Edremit Havaalanı, oradan hemen Ayvalık'a gidiyorlar. Bu nasıl oluyor hemen böyle özel uçaklar tutuluyor, insanlar toplanıyorlar, gidiyorlar, olaya müdahil oluyorlar.
Avukatların öyle bir çalışması olduğunu evet ben duydum ama yani özel uçağın ben nerede olduğunu bile bilmem yani. <laughs>
Kimin özel uçak herhalde kiralandı, sizin değil.
Tabii ki.
Ama bu da bir para.
Benim paramdan olmuş bir şey değil. Yani ben para verip de gidip özel uçak tutacağım.
Kimin parası? Ceylan Özgür'ün parası da değil herhalde.
<laughs> İnşallah. Herhalde arkadaşlarının, Ceylan'ın arkadaşlarının yaptığı bir şey.
Varlıklı arkadaşlarımız.
Evet.
Efendim bir de seyircilerimiz merak ediyorlar. Siz ticaret yapıyorum dediniz. Nedir bu ticaretin adı? Yani demir tüccarlığı mıdır? Yoksa kağıt tüccarlığı mıdır?
Ya hemen söyleyeyim, bir anda ticaretim dursun.
Yoksa bir başka bir şey midir?
<laughs> Hayır, adım adım yaklaşacak
Hayır adınız yani nedir? Ne iş yapıyorsunuz?
Bu kadar bilgi vereceğim dedim. Arkasını söylemem inşallah. Onu söylersem adım adım onun arkası gelir. Sonra da benim ticaretim durur. Olmaz.
<laughs> Yani kağıt ticareti yapıyorum deseniz nereden bilinecek sizin için?
Olmaz. O çorap söküğü gibi gider. Olmaz.
Neden endişe ediyorsunuz?
Ama benim karşıtlarım da var. Bak, sevenlerim de var, sevmeyenlerim de var. Beni yanlış anlayanlar var. Yani onlara niçin yol göstertelim?
Peki.
İnşallah. İnşallah. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. <laughs>